Herkese merhaba. Yeşil Düş Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bitkiler hakkında çok fazla bilinen yanlış bilgiler ve karıştırılan türler var. Bunlar hakkında genel bilgi vermek amaçlı ilk olarak bu videoyu hazırlama gereksinimi duydum. Dilerseniz hep beraber türlere geçelim. İlk olarak Melek Hanım çiçeği ile başlıyoruz. Gövdesi şans bambusuna benziyor. Genel olarak yaprakları itibariyle barış zambağına da çok benzetilir. Ancak aglonema türlerinden bir tanesidir. Tek gövde üzerinde birçok yaprak çıkartır ve sadece en üst tepesinde bir çiçek çıkartır. Size çiçeğini göstereyim şöyle. Açmış bir tane bulunması gerekiyordu. Evet, burada. Gördüğünüz gibi en tepesinde bir tane bulunduruyor. Benim şu an bulunan saksımda tabii 9 kök olduğu için bu kadar kalabalık gözüküyor olabilir. Ama yanındaki saksıda da 4 köküm var gördüğünüz gibi. Bir diğer aglonema türü de Çin herdem yeşil diye bilgilendirilen ve birçok araştırma sonucu hava temizleyen bitkilerden biri olduğunu kanıtlamış bu türdür. Ve yanında bodur kılıç bitkisi var. Kılıç bitkisinin birçok türü zaten hava temizleme özelliğiyle öne geçmiş bir türdür. Bu da gördüğünüz gibi uzunlamasına yanları sarı olanlar da var. Bunların bazıları yeşil, bazıları kenarları sarılı yavrular çıkartıyor. Bu yaprağını direkt kökünden değil de yaprağı keserek çoğaltmaya kalktığınız zaman maalesef yanları sarı olan bitkileri bile yaprağından kesseniz çıkmıyor. Hemen camımızın önünde tavşan kulağı, aşkın gözyaşları, jilbon adlarında bulunan sukulentlerimiz ve kaktüs türlerimiz mevcut. Bunları güneş görmediği zaman çok cılız büyüyorlar. Kaktüsler de aynı şekilde güneş görmedikleri zaman çok cılız büyüyorlar. Bol güneşe, bol ışığa ihtiyaçları var. Bundan dolayı camın önünde bulunduruyorum. Şeflera bitkimiz. Hemen netleştiriyorum. Göreceksiniz soğuktan çok çabuk etkilenen bir bitkidir. Biraz soğuk gördüğü için hemen yapraklarını kurutmaya başladı. O yüzden tekrar içeriye aldım onu. Önünde maranta denilen dua çiçeğimiz mevcut. Dua çiçekleri de yaprak güzelliği için yetiştirilir ve yanında yaprak güzelliği için yetiştirilen bir begonya türümüz var. Onun yanında bir aloe vera türü var. Aloe vera türleriyle havortiyalar genelde birbirleriyle çok karıştırılabiliyor bazı türler. Ancak bu aloe vera türünün üzerinde gördüğünüz gibi beyaz benekleri mevcut. Milli çiçeğimiz var. Dikenler tacı diye de bilinir. Sütlengiller familyasına aittir. Euphorbia milli olarak bulabilirsiniz. Bu da Japon küpesi.
Genellikle komşu kıskandıran olarak bilinebilir. Difenbahya'mız köklendi, yeni yaprak vermek üzere, onu bekliyoruz. Hemen yanlarında gördüğünüz gibi yaprakları parlak parlak kocaman olanlar telgraf çiçeği. Bu da bu arkadaşımız barış zambağı. Gördüğünüz gibi gövdesi tek bir gövde. Dipten yaprak vererek çoğalmakta. Melek Hanım çiçeğiyle yaprak ve çiçek benzerliğinden dolayı karıştırılır ama farklı bitkilerdir. Burada aloe vera bitkimiz var. Aloe vera bitkimiz de genelde dipten yaprak verdiği zannedilir ama uzun zaman sonra göreceksiniz ki aslında gövdesi olan bir bitkidir. Aslında aloe vera ile ilgili daha detaylı bir video zaten yapacağım. Aloe vera ne kadar büyükse yavrusu da o kadar büyük oluyor. Zamanla altındaki yapraklar kuruyabiliyor. Ben o yaprakları koparttım. Yeni saksıya aldığımda oradan kök vermesini istiyorum. Daha güçlü, daha etli yaprakları üstten çıkartması için. Benimki artık biraz zor ayakta <laughs> duruyor. Ayakta durmak için çabalıyor da diyebiliriz. Gördüğünüz gibi yetersiz ışıktan dolayı orta kısımlarında hafif beyazlıklar var. Onlar zaten güneş gördüğü zaman kapanacaktır. Aloe vera özellikle çok güneş görürse kendini kahverengileştiriyor. Bu onun kendini koruma sistemidir. Hiçbir şekilde korkmanıza gerek yok. Hemen yukarıda okbaşı çiçeğimiz var. Okbaşı da biraz arsız ve çok çabuk köklenen bir bitkidir. Genellikle difenbahyanın bir türüyle karıştırılır ancak difenbahya değil. Hemen onun yanında küpeli var. Küpeliyi de çok seviyorum. Küpelinin pembe, beyaz küpeli olanlar olabiliyor. Onun yanındaki Atatürk çiçeği. Atatürk çiçeği zaman zaman yaprak dökebilir. Bunun korkmanıza gerek yok. Ya da yeni aldığınız bir Atatürk çiçeği en fazla 1-2 ay o şekilde duracaktır. Ardından yapraklarını döküp yeni filizler verecektir. Gördüğünüz gibi ufak ufak filizleri var. Bunun yapısı böyle. Bununla bir telaşa girmenize gerek yok. Hemen yapraklarını döktüğü zaman daha kuytu bir yere alıp sulamasını biraz daha az yapmalısınız. Yukarıda göstermek istediğim bir bitki var. Bu Pilea cadurei, arkadaşlık bitkisi diye de bilinmekte. Pilea çok çabuk aslında çoğalabilen bir bitki. Maalesef benimki unlu bitten artık kalanları kurtarabildiklerim bunlar. Aslında 3-4 köküm vardı. Herhangi bir dalını koparıp direkt toprağa ektiğinizde de çok çabuk kök salabilen, aslında kış soğuklarına çok dayanıklı olan bir bitkidir. Yeter ki çok soğuk olduğu zamanlarda, özellikle don zamanlarında sulamayın. Burada bir Benjamin bitkimiz var. Bu köklendirme aşamasında henüz daha yapraklarını dökmedi ama dökecek. Bu da yuka bitkisiyle çok karıştırılan Dracaena bitkisi aslında. Mısır püskülü gibi yuka bitkisiyle benzer özellikleri vardır. Ancak şuradan ayırabilirsiniz. Evet, yuka bitkisinin birçok türü Dracaena ile karıştırılıyor ama yuka bitkilerinin yaprakları çok sert ve genellikle sivri uçlu olur. Bunlar yumuşak.
Diğer bir camımızın önüne geçtiğimizde yaprak güzeli begonyamızdan bir tür görüyoruz yine. Bu benim en sevdiğim begonya türlerinden. Yaprakları kadife gibi ve çok hoşuma gidiyor. Gerçekten çok tatlı bir görüntüsü var. Yanında guzmanya bitkisinin bir örneği var. Yavruları var. 3 tane yavrusu var. Guzmanya çiçeği artık ölüme geçti. Ölüme geçtiği zaman zaten yavrularından yaşamını sürdürmeye devam ediyor. Hemen onun yanında da pilea bitkimiz var. Pilea bitkisi son zamanlarda çok meşhur biliyorsunuz ki. Ben pek boya gitmesine izin <laughs> vermemiştim. O yüzden bir sürü yavrular yandan vermiş üstten kestiğim için ama üste doğru da uzayacaktır. Bu da köklendirme aşamasında olan bir bitkimiz. Zeze bitkisi diye de bilinmekte. Zeze bitkisini de aslında bu şekilde direkt toprağa ektiğinizde tutabiliyor. Bir diğer cam kenarına geçtiğimizde ise gördüğünüz gibi yaprak güzelimiz mevcut. Ben bunu çok seviyorum. Çok koyu tonları var. Bu buz çiçeği olarak da biliniyor ama aslında sıcağı çok seven bir bitki. Kesinlikle bir buzla alakası yok. Bu da göreceksiniz birazdan difenbahyam vardı. Büyük iki taneydi. Bir tanesini çoğaltmak için kesmek durumunda kaldım. Onu şu anda gözlemliyorum. Buz çiçeğimin yanında aynı zamanda peri bacası da mevcut zaten. Bu parlak Mustafa çiçeği diye de bilinmekte. Onun hemen yanında diğer bir yaprak güzelimiz var ama henüz yaprakları güneş görmediği için yeşil yeşil kaldı. Bu da parlak Mustafa çiçeğinin ailesine mensuptur aslında ama yaprakları daha tüylü ve kokuludur. O kokular aslında diğer böcekleri çiçeklerimizden uzak tutuyor. Çok arsız bir bitkidir. Tıpkı parlak Mustafa çiçeği gibi o da çok arsız bir bitkidir. Ama komşulardan ya da peyzajcılardan alarak, çoğaltarak çiçeklerinizin arasına koyarsanız eğer çok rahat edersiniz böceklerden yana. Burada çeşitli sukulent aranjmanlarım mevcut. Aranjmanları kendimiz yaptık oğlumla beraber. Birkaç sukulentimizi toplamak durumunda kaldık. Artık çok fazla yer kapladıklarını düşündüm. Onlar şu an soğukta dışarıda durabiliyorlar. Onlar için bir sıkıntı yok. Şu an bir zarar vermez bu soğuk onlara. Tabii dona sakın kesinlikle bırakmayın. Burada şu yaprakları krem renkli olan Cezayir sarmaşığı diye biliniyor. Yanında hemen iki tür gördüğünüz gibi telgraf çiçeği mevcut. Ortadaki açelya. Açelya bu aylarda yapraklarının 3'te 2'sini dökebilir. Bu çok normal. Bu da güneş <laughs> görmediği için gene yeşil kalan bir bitkim. <laughs> Bu süt çalısı, Afrika süt çalısı diye de bilinmekte. Ben bunu daha önce Instagram sayfamda da paylaşmıştım. Bakımı çok kolay bir bitkidir.
Hiçbir şey istemez, ne bir gübre ne bir besin ne bir toprak seçme derdi var. Suya da dayanıklı, susuzluğa da dayanıklı. Hemen hemen yanında da cam güzelini görüyorsunuz. Cam güzeli de tıpkı yaprak güzeli ve birçok bitki gibi direkt dalından kesip toprağa ektiğinizde hemen kökleniyor. Bu da aslında okalus bitkisi, moryonca da diyebiliyor. Yanında siklemenim var. Siklemenim uykudaydı, daha yeni yeni uyanmakta. Aslında mor yoncamı da bekliyorum uykuya girmesini ama henüz girmemiş. Burada kaktüslerim mevcut. Yılbaşı kaktüsü, normal kaktüs. Yılbaşı kaktüsleri ve diğer özellikle çöl kaktüsü olanlar soğuğa genelde dayanıklı oluyorlar. Onların öyle bir problemi olmuyor. Burada Paskalya kaktüsüm var. Yılbaşı kaktüsü yılbaşında açıyor bildiğiniz gibi. Kış zamanı açıyor. Özellikle sıcağı ve soğuğu hissetmesi gerekiyor tomurcuklanması için. Gece gündüz farkını hissetmeli. Ortadaki gasteria türüm zaten. Paskalya kaktüsü ise yazın açmakta. Daha çok Haziran ayları gibi ama o da gene gece ve gündüz arasındaki farkı, sıcaklık farklarını hissetmesi gerekiyor. Balkonumda duruyorlar şu an. Hiçbir problem yaşamıyorum. Yaşayacağımı da zannetmiyorum. Bu da <laughs> oğlum Toprak. Sukulentlerin ve kaktüslerin birçoğunun sahibidir kendisi. Çok seviyor kaktüsleri ve sukulentleri. Hepsiyle kendisi ilgilenmeyi tercih ediyor. Burada gördüğünüz gibi kalanşularımız mevcut. Kalanşular da sukulent ailesindendir. İki farklı tür var ama birazcık soğukta kaldıkları için, birazcık dona maruz kaldıkları için yapraklarını dökmüş durumdalar. Neyse ki yavruları gayet sağlam gözüküyor. Gördüğünüz gibi altlarında ufak ufak yavrular vermişler. Bu testere aloe diye de bilinen bir aloe cinsidir. Ancak aloe vera değildir. Aloe vera aloe ailesinin farklı bir türüdür. Bu farklı bir türü. Hemen yanında havortiyalar var. Dediğim gibi havortiyaların özellikle bu türü aloe vera ile çok karıştırılmakta ama bu da bir havortiya türüdür. Arkasında yılan derisi denilen var. Gene bu aslında ana bitkim. Bunun şu ufakları, bunun yavruları. Kökü biraz çürümüştü. Kökünü değiştirdim. Kökünden yeni yeni yavrular vermiş. Bu sukulentimizde çiçekleri solmuş. Aslında sarı sarı çok tatlı çiçekler açıyor. Bunlar yine sukulent ve kaktüs türleri. Burada gördüğünüz gibi gene bir telgraf çiçeğimin türü mevcut. Hemen yanında gördüğünüz gibi kocaman yapraklarıyla difenbahyam mevcut. Difenbahyamın toprağı çok kötü olmuştu. Henüz yeni değiştirdim. Bu yüzden yaprakları biraz pörsük duruyor ama sağlığı <laughs> gayet yerinde gibi. Biraz da hasar vermişim değiştirirken. Burada gördüğünüz gibi kaktüs ve sukulent türleri gene mevcut. Aslan ağzı, yeşim ağacı, tilki kuyruğu denilen farklı farklı <laughs> isimleri olan kaktüs ve sukulent türlerimiz mevcut. Ben sukulentlerin büyük olanları tek tek dikmeyi tercih ettirdim.
Onlar daha geniş bir yer kaplasınlar diye. Ufak olanları zaten aranjman yapmaya çalıştık. Gördüğünüz gibi burada da sütun kaktüsler var. Onları da bu şekilde bir aranjman yapmaya çalıştık. Bence çok tatlı duruyorlar hepsi bir arada. Burada ufak olanlar telgraf çiçeği, dev telgrafın yavruları. Bu da gene bir sukulent türü. Bu da sarı sarı çiçekler açıyor. Bu da dev telgrafın ana bitkisi. Ben bunu 3-4 bitkiye <laughs> böldüm. O yüzden parça parçalar. Aslında kocaman bir bitkiydi de artık koyacak yerim kalmadığı için birazcık küçültmeyi tercih ettim. Hemen önünde kestiğim difenbahyanın kök olan parçası mevcut. Bekliyorum bakalım ne kadar zamanda çoğalacak. Ben de merak içindeyim açıkçası. Genel olarak bitkiler hakkında bu videoyu hazırlamak istedim. Evimin hemen hemen her köşesi bitkilerle mevcut. Kimiyle direkt ben ilgileniyorum, kimiyle direkt oğlum ilgileniyor. Yetişemediğimiz yerde birbirimize yardım ediyoruz. Ama herkesin mutlaka yetiştirebileceği bir bitki olduğunu düşünüyorum. Evet, kimisi nazlı olabilir. Burada gördüğünüz gibi kurdele çiçeğim de mevcut. Ondan <laughs> bahsetmeyi unutmuş olabilirim mesela. Ama kimileri de çok kolay bakımı olan bitkiler. Mesela tıpkı bu Melek Hanım çiçeği gibi, kılıç çiçekleri gibi.
Evimizde bulunan ama kendi yetiştirdiğim bitkilerin bir kısmını size göstermeye çalıştım. Artık video çok uzun sürdüğü için kalanını başka zaman göstermeyi düşünüyorum. Tek tek bitkileri ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğimiz videolar sırasıyla artık gelecek. Bundan sonra YouTube kanalındayız. Aynı zamanda Yeşil Düş Atölyesi olan Instagram hesabımızda lütfen takip etmeyi unutmayın. Aklınıza takılan bir soru olursa ya da merak ettiğiniz bir bitki olursa hem Instagram sayfasından hem de burada yorumlardan bana belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince ayrıntılı bilgi vermeye çalışacağım. Bana destek olmak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yeni bir bitki ile ilerleyen günlerde görüşmek üzere.